İşte Fenerbahçe sevgisi, Appiahlar, Lugano'lar, efsane futbolcuların geleceği. Birazdan başlayacak olan imza töreni, Fenerium'dan alışveriş ve imza töreni öncesi müthiş bir yoğunluk var. Boğa'nın oradan başlıyor yoğunluk. Biraz da yakından göstereyim. Şu anda kapıdan giriş imkansız. Müthiş bir yoğunluk var. Bakalım neler olacak. İnleyecek en büyük kanarya diye. Büyük bir coşku var. Burası maraton.
Çok sıkı takipçinim, çok seviyorum seni.
Nereden geliyorsun?
Ankara'dan geliyoruz. Abim de Sivas'tan geliyor.
Çoluk çocuk Sivas'tan hoş geldin.
Evet.
Bilet var mı geldiniz?
Aynen. Bilet araştırıyoruz.
Bulamazsan da buralarda ol.
Aynen. Buralarda olacağız.
Sevinci yaşarsın.
Aynen. Stad çok teşekkür ederiz.
Hoşça kal. Eyvallah.
Görüşürüz.
Her yerden. Burası Fenerbahçe. Şimdi Fransa'dan gelen kardeşlerim de Fenerium'a girebileceklerini umut ediyorlar ama içerisi de çok kalabalık. Senin adın ne?
Murat.
Senin?
Abidin.
Fransa'nın neresinden geliyorsunuz?
Konmar.
Neresi orası?
Konmar Strasbourg'a yakın.
Strasbourg'a yakın. Aslen nerelisiniz?
Kayseri.
Yozgat.
Yozgat, Kayseri. Orada mı doğdunuz?
Evet.
Yok. Fransa'da doğduk aynen.
Fransa'da doğdum.
Fransa'da doğdunuz ama buraların duygusunu unutmuyorsunuz değil mi?
Yok.
Unutmayız.
Aileden mi Fenerlisiniz?
Ölümüne Fener.
Aileden ya.
<laughs> Bilet buldunuz.
<laughs>
Detaylara girmiyorum. <laughs> Detaylara gerek yok değil mi? Bilet var yani.
Var var.
Hangi tribündesiniz?
Migros kale arkası.
Peki.
Ahmet Konanç oley.
Abi geldik biz neydi?
Ne zaman geldiniz?
Perşembe günü maça baktık.
Dün maça geldik.
Mısır'a gittik sesimiz geri gelsin diye.
Mısır'a gittik.
Mısır'da ne işiniz var ya?
Güneşlenmek için sesimiz geri
Güneş deniz
Ha, siz
gelsin istedik.
falan.
Mısır üzerinden geliyorsunuz.
Yok yok.
Yok. Oraya gittik zaten 2 gün.
Fransa'da denizlendik de geldik.
Ha, Mısır nasıl, güzel mi?
Sesimiz geri gelsin diye.
O sıcak.
Sıcak mı?
Aynen.
<laughs> Ve enerjiyle gelmişsiniz.
Geldik geldik.
Bak çocuklar, size söylüyorum. Yarın Fenerbahçe kazanacak.
Artık hazırız. Kadıköy Cimbom'a mezar olacak. Artık görecekler.
Sen kaç yaşındasın?
21.
Sen pek görmedin.
Şampiyonluk fazla yürümedik aynen.
Çok şampiyonluk görmedin, hatırlamıyorsun. Burada Fenerbahçe 20 yıl kazanırken ya bak 2000 ile 2012 arasında Galatasaray burada bir kere öne geçti. O da 3 dakika sürdü biliyor musun? Yani bu stat öyle bir stat. O yüzden artık özgüveninizi toparlayın.
Evet.
Aynen öyle.
Fenerbahçe çağı başlıyor. <laughs>
Ölümüne.
Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Buradan çıkış yok, hadi
Yok.
Yok.
bakalım. Fenerbahçe'de efsane futbolcuların imza törenine çok büyük bir ilgi var. Maraton Fenerium'un kapısı an itibariyle kapandı.
Marco! Çok gençsin lan. Saçlar yokken daha yakışıklısın.
18 yaşında.
Sakalları kestim.
Uğur, benim baba Zico.
Az vardı zaten. Uğur.
Benim baba Zico burada.
Şu maçı hatırlıyor musun şu maçı?
Hangisiydi o?
85'te bana orta yaptın. Gol olsa yarı final oynuyorduk bak.
Ya o top var ya bak. Gol olsa şu an belki Şampiyonlar Ligi şeyine ilk dörde kalmıştık.
Yarı final oynadık.
Kaleci son anda kurtarmış.
Ben vurdum. Kaleye gidiyordu son anda.
Hiç unutamadığım pozisyonlardan biri.
Yeah, I was injured, so
Ha, yok var.
Maraton Fenerium'da yapılacak efsane futbolcuların imza töreni için müthiş bir yoğunluk var. Polis Maraton Fenerium tarafında önlemlerini almış durumda. Maç günü gibi bugün. Burası Passolig gişeleri. Burası da Maraton Fenerium tarafı. Kalabalığı görüyorsunuz. İçeri giremeyen çok fazla insan var. Tabii iki katlı, hatta üç katlı bir yer ama yine de çok zor herkesin girmesi. İşte Fenerbahçe. Şöyle gösterelim.
Bir tane don al da şeye gönder ya, Ederson'a gönder.
Nereden geliyorsunuz?
Avcılardan abi. Avcılardan geliyoruz abi.
Evet. Bu da size hatıra olsun. Akşam videoya koyacağım.
Tabii.
Yan göster bakayım şöyle.
Eyvallah abi.
Bu da bizim hatıramız değil mi?
Evet abi. <laughs> Eyvallah abi, görüşürüz.
Hadi hoşça kalın. Ben de sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Seviyoruz abi sizi, görüşürüz abi.
Marco orada. Çok gençsin lan. Marco saçlar yokken daha yakışıklı. Saçlar yokken daha yakışıklı.
Sakalları kestim. Az vardı zaten.
Benim baba Zico. Uğur. Benim baba Zico burada.
Şu maçı hatırlıyor musun şu maçı?
Hangisiydi o?
85'te bana orta yaptın. Gol olsa yarı final oynuyorduk bak.
Ya o top var ya bak. Gol olsa şu an belki Şampiyonlar Ligi şeyine ilk dörde kalmıştık.
Yarı final oynadık.
Kaleci son anda kurtarmış.
Ben vurdum. Kaleye gidiyordu son anda.
Hiç unutamadığım pozisyonlardan biri.
Yeah, I was injured, so yeah.
Ha, yok var.